Heves aldığım kıyafet askılığım sürekli devriliyor, düşüyor. Ben de havada sallanan bir kıyafet askılığı yapmaya karar verdim. Hem de çok az parayla. Böyle bir ip aldım iki metre kadar. İki tane raf altı dirseği ve bir tane de sopa. Bütün malzemeler bu kadar ama arkadaşımın evini yapıyorum bu arada. Hemen böyle önce şu dolabı falan bir çektim oradan. Sonra işareti koydum. Ölçülerimi aldım. İsterseniz matkapla delebilir ya da böyle kuvvetli bir yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Ben delmeye karar verdim. Deleceğim yerleri bu şekilde işaretledikten sonra bunları deliyorum. Dübellerini takıyorum. Sonra raf dirseklerini duvara monte ediyorum. Sonra böyle bir kanca alıyorum ve raf dirseğin ucuna böyle çevire çevire takıyorum. Daha sonra ipimi ikiye bölüyorum. Böyle yetmişer santimlik oldu. Ve sopamı alıyorum. Sopanın ucuna da yine aynı şekilde kancaları takıyorum. Kestiğim ipin bir ucunu raf altı dirseğine, diğer ucunu da normal bağlıyorum ve sopayı geçiriyorum. Son olarak da biraz dekoratif bir şeyler ekledim. Sonra da arkadaşımın kıyafetlerini ekledim. Şimdi sonucu göreceksiniz. Bence mükemmel oldu. Gerçekten çok kullanışlı oldu ve mükemmel görünüyor. Kesinlikle yapın, çok